Selam. Arkadaşlar. Vallahi kusura bakmayın görünüm için. Yani ben Kadir Gürgen. Kalbi Çocuk. Benden bu kadar. Kanalın sahibiyim. Kurucusuyum. Yani sahibiyim değil. Kurucusuyum. 21-22 yıldır şarkı, şiir yazıyorum. Ama hiç okumadıydım. 10 senedir okuyorum. Elimden geldi. Böyle açıkları falan kapatıyorum artık. İşler falan gidik. Anladın mı? Söylemeye çalışıyorum. Baktım. Gözlükler olmayınca görmüyorum da. Ne yapayım? Demin çok eski bir şarkımı 3-5 senelik var. Tekrar buldum. Aklıma geldi. Yeniden okumak geldi içinden. Ben gittim foto şapkam falan giydim. Oturdum. Öyle profesyonel kameram falan yok. Öyle bir ortamın atölyem, ne bileyim, stüdyom falan da yok. 21 yıldır, 21, 22, 2003, doğru 21 o civarda yazıp duruyorum. Bu güzel bir şarkı ama anlayana şiir diyeyim ben de, şiiri şarkıyı çeviriyorum. Onu okumaya çalışacağım. Eğer telefonun hafızası yeterse, dolmak üzere çünkü. Antrolog gibi ses de geliyor ama. Evet. Bir deneyelim bakalım. Demin çok güzel okudum. Okudum. Bence güzeldi, bilmiyorum. Profesyonel değilim arkadaş ben. Ben kendimce yazan çizen, biraz mekanikle uğraşan diyorum ya, benden bu kadar. Elimi ne yaptım? Ben hiçbir enstrüman çalmasını bilmem. Bağlamaydı, gitarım var, orkum var. Önceden dijital telefon uygulamasında falan çalıp onları test ediyordum. Çalabilecek mi? Denemeler yapıyordum. Ama nasıl diyeyim? Gerçekte çalma. Gitar akapella. Yani darbukaya alışkın olduğumuz için biraz darbukayı iyi kötü tıkırdatıyoruz. Şu güzel. Neyse dostlar, ben bir denememi dediğim gibi şiirimizin ismi Saat Kaç Oldu ki Acaba? Ama anlayana gerçekten güzel bir şiir ve şarkı. İnşallah beğenirsiniz. Yani 14 küsür senedir 2008'den beri YouTube kanalı var.
Ama maalesef pek ilgilenenimiz yok. Hep yarım. Bizim de çocukluğumuzda işte Kalbi Çocuk diyorum ya, çocukluğumuzda kalbimiz. Elimizden geldiği kadar. Neyse çocuk. Neyse dostlar. Ben bir giriş yapayım şarkıya bari. <clears throat> Hani zamanlı yara kapatan, meğer yine oymuş seni alıp boşluğa bırakan, boşluğa bırakan. Saat kaç oldu ki acaba? Saat kaç oldu ki acaba? Bu arada versiyon 2. Bu biraz daha raklı. Hani zamandı yara kapatan, meğer yine oymuş seni alıp boşluğa bırakan, boşluğa bırakan. Saat kaç oldu ki acaba? Saat kaç oldu ki acaba? Gönül sana söyleye söyleye diyecektim de tüy bitti dilimde. Dinlemedin, meğer o bile yokmuş elimde. O bile yokmuş elimde. Umut dalından yere düşen sarı yaprak. Yoksa yine mi sen geldin? Bak şaşırdım diyorum. Yoksa yine sen mi geldin? Ayrılık. Yoksa yine sen mi geldin? Ayrılık. Mecbur hatırlamıyorum, okuyorum. Saat kaç oldu ki acaba? Saat kaç oldu ki acaba? Kalbi Çocuk, benden bu kadar. Niye? Eksik gibi geldi ama. Niye? Aa, harbiden eksikmiş yahu. Uuu. Başından okumamışım ki. İşte böyle. Ben de diyorum benden bu kadar. <laughs> Eksik okumuşum ya. Bir de demişler ki tatlı söz yılanı deliğinden çıkarır. Yani gönül hoş ise zaman illaki umuda varır. Oysa zamanı icat eden de insandır.
Oysa zamanı icat eden de insandır. Ve sorar hep kendine. Halbuki daha dündü hava sadece karanlık. Uyandım da bugünkü neden yalnızlık? Hatıra defterimdeki sarı yaprak. Yoksa yine sen mi geldin ayrılık? Saat kaç oldu ki acaba? Saat kaç oldu ki acaba? Kedi ise serçenin nasibi, seyreylemek ne fayda? Canı acıtmaktan başka. Görmezden gelsen olmaz. Olmadı saysan elinde sayacak parmak kalmaz. Elinde sayacak parmak kalmaz. En iyisi gönül sendeki kendine. Ava giden avlandı bir kere. O daldaki kuştan ne o an ne de can kaldı geriye. Hani zamandı yara kapatan meğer yine oymuş. Seni alıp yine baş, seni alıp boşluğa bırakan, seni alıp boşluğa bırakan, boşluğa bırakan. Saat kaç oldu ki acaba? Gönül sana söyleye söyleye diyecektim de tüy bitti dilimde. Dinlemedin. Meğer o bile yokmuş ki elimde. Meğer o bile yokmuş ki elimde. Umut dalından yere düşen sarı yaprak. Yoksa yine sen mi geldin ayrılık? Yoksa yine sen mi geldin ayrılık? Saat kaç oldu ki acaba? Dostlar, kendinize iyi bakın. Saat kaç oldu ki acaba? Kadir Gürgen, Kalbi Çocuk. Benden bu kadar. Uy, türbinler çıkar. Vallahi görmüyorum. <laughs> Görüşmek üzere dostlar.
Saat kaç oldu ki acaba? İkinci deneme. İkinci versiyon. Aa, paylaştım mı? Hiç ses yok ki. Ses eski birazcık iyiydi. Şimdi o da yok. Neyse. Görüşmek üzere dostlar. Kendinize iyi bakın.